Mardin'in Midyat ilçesinde Sivil Toplum Kuruluşu Platformu öncülüğünde bir araya gelen anneler ve çocukları İsrail'in Filistin'deki katliamlarını protesto yürüyüşle protesto etti. Kadınlar ve çocuklar Türk ve Filistin bayraklarıyla Millet Bahçesi'nde bir araya geldi. İsrail aleyhine slogan atan katılımcılar buradan Midyat Hükümet Konağı önüne kadar yürüdü. Katılımcılar, Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde üs bölgesine sızmaya çalışan teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada şehit olan askerler ve İsrail'in saldırıları sonucu hayatını kaybeden Filistinliler için dua etti.
Velhamdülillah, es-salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Çok kıymetli hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Attığımız her adımın Filistin'in özgürlüğü için bir vesile olmasını umuyoruz ve Rabbimizden niyaz ediyoruz. Malumunuz yedi Ekim'den bu yana Filistin'de, Gazze'de büyük bir diriliş başladı. Ve bu diriliş, dirilişle beraber çok ağır bedeller ödeniyor. yirmi bini aşkın şehidimiz var. Ve bunun yanı sıra on binlerce yaralımız var. Yaralılar ve şehitler hala bizden, Rabbimizden yardımını bekliyor. Burada Filistinli kardeşlerimiz için sebepsizce canını veren bebekler için buradayız. Filistin halkından, o Gazze'li kardeşlerimizden öğrendik ki asıl özgür olan onlarmış, asıl tutsak bizmişiz, özgürleşmesi gerekenler biziz. Şu an burada özgürleşmek için, aslında kendimizi özgürleştirmek için haykırıyoruz. İslam'ı dünyanın her yerine, her karış toprağına duyurdular.
Tekbir!
Evet.
Tüm masumiyetleriyle birlikte hayattan koparılarak çocuklarını yaşamadan Siyonist terör örgütü İsrail'in barbarca saldırılarından dolayı şehit olmaktadırlar. Can, mal ve nesil emniyetini ayaklar altına alan Siyonist çeteler yedi Ekim'den bu yana kadın, çocuk, yaşlı ve bebekleri acımasızca katletmektedirler.
Gazze'de çocukların katledilmesine alkış tutan batılı devlet liderleri başta kendi halkları tarafından büyük protestolara uğramaktadırlar. Dünya halkları tarafından lanetlenen Siyonist terör örgütü İsrail ve batılı liderler çocuk katili olarak tarihin karanlık sayfalarına yerlerini almışlardır. İslam ülkeleri de cesaret göstererek Gazze'ye destek verip Siyonist soykırımı durdurmalıdır. Çocuk katliamı olarak tarihin karanlık sayfalarında yerini alırken şu ana kadar yaklaşık dokuz bin çocuk vahşice katledilmiştir. Gazze'de yaşanan bu vahşetin aktörleri sadece Siyonist çete değildir. Siyonist çete kadar bu vahşete destek veren, sessiz kalanlar da ortaktırlar. Midyat anneleri olarak yirmi üç Aralık iki bin yirmi üçü Dünya Şehit Çocukları olarak kabul ediyoruz. Rim'in dedesi bir röportajda o an video çekildiğini bilmiyordum. İnanın burada herkes bu acıyı yaşıyor ifadelerini kullanarak Gazze'de katledilen çocukların ailelerinin ruh halini gözler önüne sermiş bulunmaktadır. Boykot, Siyonist işgalci İsrail ile mücadelede çok önemli bir role sahiptir. Hükümet, medya, sivil toplum ve eğitim camiası ve siz kıymetli anneler ile birlikte boykota sahip çıkmalı ve boykot nesiller boyu devam edecek şekilde yapılmalıdır. Midyat'ın kıymetli anneleri, lütfen boykot, boykot, boykot ile küfrün belini kıralım. Tekbir! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Dünya şehitlerine Allah rahmet eylesin ve şehadetlerini kabul etsin. Ve son olarak
Yuvamı paramparça etmiş İsrail bombası, öksüz ve yetim kalmışım.
Ben Filistinli çocuk. Dedesi, babası, emmisi olmayan leyleğin yuvadan attığı yemişti. Garip, öksüz ve kimsesiz binlerce kardeşim öldürülürken dünya niçin kalıyor sessiz?
Ya Rabbi, Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimlere karşı mücadele ediyor. Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için mücadele eden kullarına zafer nasip eyle.
Amin.
Mücadeleyi engelleyen her şerden, günahtan, hain gözden ve uyanık düşmandan sana sığınırız. Bizleri onlara zafere karşı zafere ulaşanlardan eyle.
Amin. Kardeşine sahip çık! Müslüman
Masum çocuklar, savunmasız kadınlar, yaşlılar katlediliyor. Filistin'de insanlık ölüyor. Peygamberler mirası Kudüs'e, Gazze'nin masum ve savunmasız mazlumlarına imdad eyle ya Rabbi. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu gaye olarak tanıtan Yüce Rabbimiz! Geçmişten bugüne ilahi kelimetullah için mücadele eden, başta Mirac'ın şehri Kudüs ve mazlumlar diyarı Gazze şehitlerine, ülkemizin barış ve huzuru için gece gündüz demeden cümle dünya emperyalistlerine ve onların uşaklarına karşını göğsünü siper eden aziz şehitlerimize ve tüm İslam şehitlerine rahmet eyle.
Seferdir zaten yapılıyor çok şükür. Elhamdülillah çok duyarlı bir e, halkız, Allah'a şükürler olsun. E, elhamdülillah e, halkımızın duyarlılığıyla gurur duyuyoruz. E, Rabbim e, Kudüs halkına yar ve yardımcı olsun. Rabbim P K K'ya kahr perişan eylesin. Ee, inşallah e, askerimizin yardımcısı Rabbimizdir. Allah yar ve yardımcıları olsun inşallah.
E, merhaba, ben Meryem Çetinkaya. E, Filistin Gazze'li anneler için biz de burada hani e, onlara destek vermeye geldik. Duramıyoruz yerimizde. İçimiz yanıyor. Duramıyoruz o çocukları görünce, o aileleri görünce duramıyoruz. Biz de en azından hani dedim gelelim burada bir e, sesimizi yükseltelim. Bugün bir de on iki tane de şehidimiz e, vefat etti, şehit oldu. Rabbim şehitlerinin mekanlarını cennet etsin. Çok üzüldük. O, o ayrıyeten hem içimizde hem de dışarıda, dışarıda içimiz yanıyor. İçimizi yaktılar. Rabbim ona peygamberimize komşu eylesin. Ama onu ailesine Rabbim sabır versin. Yani
Kardeşlerim için
Onlar için yürüyüşe.
Biz buraya Filistinli kardeşlerimize destek olmak amacıyla geldik. Onlar, onlar için çok üzülüyoruz e, ve on, elimizden geldiğince onlara yardım etmeye çalışıyoruz.
Dün yirmi üç Aralık Rim'in doğum günüydü ve aynı zamanda Dünya Dünya Şehit Çocuklar Günü'ydü. Buradan bütün e, şehit çocuklarına selam olsun. Bu kadar.
Midyat gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.